Herkese merhaba dostlarım. Bugün sizlerle birlikte güzeller mi güzeli bir dikkat oyunu oynayacağız. Evet, hem zeka hem de dikkat. Ama daha çok dikkat. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi videomuza geçelim. Arkadaşlar ben yapmayacağım. Ömer yapacak. Arkadaşlar bunlarla birlikte kule yapacak Ömer. Bu oyunun adı
Kilit Kulesi.
Arkadaşlar evet, kilit kulesi yapmaya çalışacak. Yani Ömer bir yapsana şöyle 2 dakika. Göster. Ömer yavaş yapıyor şu an.
Böyle yapmaya çalışacağız.
Böyle yapmaya çalışacak.
Düşürmeden.
Dikkat oyunu. Hazırsanız hadi direkt geçelim videomuza. Evet, başlayabilirsin Ömerciğim.
Şimdiden hata yaptım, neyse.
Yeniden başlıyor.
Hatalar yapabiliyorum. Aslında videodan önce bayağı bir yapabiliyordum. Ustaydım.
Heyecan yapıyor insan.
Evet.
Şimdi başa dön geriden.
Tamam.
Masanın sonuna kadar geldin. Şuraya kadar geldi arkadaşlar. Masanın sonuna kadar geldi. Arkadaşlar bizden bu kadar. Umarım izlerken dikkatiniz yerine gelmiştir. Siz de böyle oynayabilirsiniz. Böyle şey bulabilirsiniz. İşte civa mıdır, civata mıdır nedir işte bilmiyoruz arkadaşlar.
Ben kilit diyorum, o yüzden kilit kulesi.
Like atıp abone olmayı unutmayın. Lafı fazla uzatmayalım. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın.